Hamur ablanızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte rengarenk oyun köpüklerinden sürpriz yumurtalar açacağız arkadaşlar. Mavisi, pembesi, sarısı, yeşili, turuncusu bir sürü rengimiz var arkadaşlar. Hangi renkle başlayalım ne dersiniz? Hmm, pembeyle mi? Sarıyla mı? Maviyle mi? Morla mı? Hop, morla başlamak istiyorum. İlk sürpriz yumurtamız mor. Ortada bir uğur böceğimiz var arkadaşlar. Bakın. Onu da en son açacağım. İçinden bakalım hangi sürpriz oyuncak çıkacak. Oyun köpüklerini sevdiniz mi arkadaşlar? Ben çok sevdim. Oyun hamuru kadar oynaması gerçekten eğlenceli. Bakın. İçinden de bu arada Şimşek McQueen sürpriz yumurtası çıktı. Bakın. Gerçekten çok eğlenceli. Oyun hamuru kadar eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Şimdi hadi sürpriz yumurtamızı açalım. Ve açıyorum. Ne var dersiniz içinde? Hey! Şeker ve harika bir araba. Bakın. Ne kadar havalı. Süper. Evet, ilk oyuncağımızı şöyle bırakalım. Bu defa hangi renk açalım arkadaşlar? Hı? Şu yeşili açalım mı? Bu daha mat bir yeşil. Şurada da su yeşili var. Bunun rengi daha tatlı. Ve yumurtamızı patlattım. Hey! Yeşil renkte çok güzel bir pony. Harika. Çok tatlı görünüyor. Ve bir tane daha sürpriz yumurta açıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar sarı mı açsam pembe mi? Pembe de çok güzel. Şeker pembesi. Bakın aralarında sanki tutkal var ve birbirini tutuyor bakın. Gördünüz mü?
Oyun köpükleri gerçekten müthiş. Ve pembiş pembiş pembe elbiseli çok tatlı pembe şapkalı bir bebek. Çok sevimli. Gözleri mavi. Şimdi arkadaşlar şu maviyi açalım hadi. Sarı beklesin. Gök mavisi. Ne var dersiniz içinde? Hey! Mavi saçlı çok güzel bir troll bebek. E, sarı renk. Hadi bu defa sarıyı açalım. Ne var acaba? Hop. Hey, bir Ozmo yumurtası arkadaşlar. Bayağıdır Ozmo yumurtası açmıyordum. Bakalım. İçinden ne çıkacak? Uzaylı Arkadaşlar serisinden böyle bir oyuncak çıktı. Hey, merhaba dünyalı. <laughs> Evet arkadaşlar, oyuncağımızı şöyle kenara bırakıyorum. Hangisini açalım? Bunu mu? Bunu mu? Hadi bunu açalım. Şöyle bir köpüğümüzü sıkalım. Müthiş. Ve yumurtamızı patlattım. Cinderella'nın harika bir yumurtası. Çikolatalı yumurtası arkadaşlar. Ve yumurtamızı açıyorum. İsmimi söyle diyen arkadaşlar çok oluyor arkadaşlar videoların altında. Sena'yı hatırlıyorum. Eslem vardı. Ayşe, Burcu, başka aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Daha sonra yazacağım. Hiçbirinize haksızlık yapmadan elimden geldiğince söylemeye çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar beni takip eden arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Evet, çok güzel Cinderella'nın bir silgisi çıktı. Gayet güzel. Ve Son köpük sürpriz yumurtamız arkadaşlar. Hemen onu da açalım. Hop. Karlar Ülkesi Frozen Elsa'nın sürpriz yumurtası. Hemen açalım bakalım. Çikolatası rengi bir garip olmuş. Açılmış renk sanki. Şöyle kenara bırakalım. Bakalım içinden ne çıktı? Elsa'nın yumurtasının içinden Anna çıktı arkadaşlar. Anna'nın klasik elbisesiyle. Şöyle onu da kenara bırakalım. Ve sıra geldi arkadaşlar. Uğur böceği sürpriz yumurtamıza. Acaba içinde ne vardır? Açalım mı? Bakın. Çikolatasının yüzü de bu şekilde. Ah. Bakalım ne çıkmış. Evet. Yunus şeklinde harika bir anahtarlık. Evet. Ucunda da bakın balığı ve ucunda çanları var. Çok güzel. Ve top fırlatan çok eğlenceli bir oyuncak. Bundan bir kere daha çıkmış, hatırladınız mı? Hazır mısınız? Şimdi topu fırlatıyorum. Bir, iki, üç. Nereye gitti? <laughs> Evet arkadaşlar. Oyun köpüğünden yaptığım sürpriz yumurtalarım içinden bu güzel oyuncaklar çıktı arkadaşlar. Benim en çok beğendiğim oyuncak arkadaşlar şu bebek oldu. Bunu çok beğendim. Pembe elbiseli, çok cici, çok şirin bakışlı bir bebek. Ne kadar masum değil mi? Hamur ablanızdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.